Merhaba çocuklar. Bugünkü beden eğitimi dersimize evdeki eşyalarımızı kullanarak devam edelim. Omuz genişliğinde açtım ayaklarımı. Ellerim karşıda. Koltuktan destek alıp oturuyorum. Yaklaşmam gerekiyor tabii biraz. Nefes al, ver. 10 tekrar yapabilirim. Diz kapaklarım ayak parmak uçlarıma geçmemesine dikkat ediyorum. Evet, bıraktım. Şimdi bir sonraki hareketim yine koltukta devam edelim. Sağ ayağımla adım atıyorum, bırakıyorum. Sağ ayak, sol. Nefes alıp veriyorum. Ayak değiştirdim. Sol. Nefes alıp veriyorum her seferinde. Evet, son. Bıraktım. Şimdi sandalye alalım. Sandalyede bir hızlandırılmış hareketim daha var. Sağ, sol. Nefes alıp vererek devam ediyorum.